Herkese merhabalar, ben Alesercher. Şimdi arkadaşlar, video isteği var. Mortal Kombat 1'in hikayesini çekmemi istiyorsunuz. Onu yapacağım yakında. Ya bir de şöyle bir şey diyeyim karakter videoları hakkında. Yani saçma karakterleri yaparken daha eğlenceli oluyor. Video daha dolu oluyor mesela. 3 dakikalık video yapıyorum. Saçma bir karakter hakkında. Daha dolu geliyor bana. Şimdi mesela Reptile anlatıyorum. Reptile de bayağı oturmuş bir karakter. Ama demek istediğim şey şu mesela. Noob Saibot'u yapmayı düşünüyordum. Ama çok uzayacaktı o video. Çünkü karakter çok derin bir karakter. Ama Reptile'a geçtim. Noob'u da bir ara yaparım. Ama genel olarak saçma karakterlere, bilinmeyen karakterlere odaklanmak istiyorum. Çünkü Noob falan, hani bunlar gayet popüler karakterler. Neyse, Reptile'e geçelim şu an. Mortal Kombat 1'in hikayesini de anlatacağım yakında. Reptile iki ayağı üzerinde duran insan benzeri sürüngen bir yaratık. Fiziksel olarak çirkin ve itici olduğu düşünülür ve şüphesiz sadakatiyle tanınırdı. İnsan benzeri derken en azından ilk oyunlarda öyleydi. Ha, şimdi de öyle gerçi. Son oyunu unutmayalım. Tekrar insana benzemeye başladı. Reptile'ın iki hayali var. Irkının son kalan üyesini bulmak ve yurdu olan Zaterra'yı Outworld'un elinden kurtarmak. Ve evet, Mortal Kombat 1'de gördüğünüz Chameleon, cameo olarak gelen Chameleon, Reptile'la aynı ırktan. Şimdi bildiğiniz bir turnuva var. Dövüş turnuvası. İsmi Mortal Kombat. Shao Kahn'ın yönettiği Outworld, Earthrealm'ı ele geçirmek için Earthrealm'e turnuvada meydan okuyor. Shao Kahn turnuvada Mortiger'ı çekiyor ve kaybediyor ama yine de dünyayı işgal etmeye başlıyor. Mortal Kombat 3'te Shao Kahn'ın kızı olan Kitana Earthrealm'e yardım etmek için kaçıyor. Shao Kahn da diyor ki Reptile sen benim adamımsın. Her çöpü sen yapıyorsun. Git Kitana'yı yakala diyor. Gerekirse de öldür diyor. Ama ne oluyor? Reptile başarısız oluyor. Shao Kahn da günün sonunda yine savaşı kaybettikten sonra Reptile yakalanıp cehennem diyebileceğimiz Netherrealm'a sürülüyor. Mortal Kombat 4'te bir Elder God olan Shinnok cehennemden yani Netherrealm'dan gelip Edenia'yı işgal ettiğinde Reptile Shinnok'a yardım etmek için onun ordusuna giriyor. Adam hiç rahat durmuyor. Ve yine iyiler kazanıyor. Shinnok kaybediyor. Reptile yine kaybedenler tarafına düşüyor. Ve artık 5. oyun olan Mortal Kombat Deadly Alliance'a geliyoruz. 5. oyunda da işler biraz değişiyor, Reptile'ın görünüşü falan. Eskiden insan kılığında görünümünü gizleyen Reptile, ırkının diğer üyelerinden ayrı olmasından dolayı akıl sağlığını kaybetmeye başlıyor ve görünüşü değişiyor. Artık böyle. Kocaman bir kuyruğu var. Yüzü falan iyice kertenkele. Yani timsaha dönmüş adam. Adam insandan timsaha dönmüş. Bu arada dördüncü oyunda da bu şekilde gözüküyordu yani. Bu tip ne kardeşim? Shinnok kaybettikten sonra tekrar Shao Kahn'a dönen Reptile, ya adam hizmet etmek için sürekli birilerini arıyor ya.
Shao Kahn'ın emrini Shang Tsung'a iletmek için yola çıkıyor. Shang Tsung da biliyorsunuz Shao Kahn'ın en büyük büyücü adamlarından birisi. İşte Shao Kahn'ın mesajını Shang Tsung'a iletmek için yola çıkıyor. Fakat daha sonra Shang Tsung ve Quan Chi'nin, iki kötü adam, bu ikisinin Shao Kahn'a ihanet edeceğini öğreniyor. İşler şimdi biraz karışmaya başlıyor. O yüzden dikkat dinlerseniz iyi olur. Ara sahneler olmadığı için, tamamen yazıya dayalı bilgilerle gittiğimiz için hani o zamanın şeylerine, oyunlarına göre biraz karışık gelebilir. Shang Tsung ve Quan Chi'nin Shao Kahn'ı öldüreceğini duyan Reptile hemen Shao Kahn'a bunu bildirmek için yola çıkıyor. Fakat yolda Nitara ile karşılaşıyor ve dikkati dağılıyor. Yani ben olsam Nitara'yı görünce ben de dururdum herhalde. Nitara ona Reptile'ın tam da istediği şeyi söylüyor. Onun medeniyeti hakkında bilgi veriyor. Hani Reptile kendi ırkını, son üyesini arıyordu ya ve Zaterra'yı kurtarmak istiyordu. Onun hakkında bilgi veriyor. Ve Reptile'a Krehashi, nasıl okunuyor bilmiyorum artık. Ben Krehashi diyeceğim. Krehashi kılıcını veriyor. Bu kılıç da Reptile'ın medeniyetine, yani Zaterra'ya ait. Reptile kılıcı aldıktan sonra Shao Kahn'a doğru koşmaya devam ediyor. Ona bu haberi vermek için.
The Emperor of Outworld, Shao Kahn. In a false show of allegiance, they sprung their attack.
Evet, gördüğünüz gibi Reptile gelene kadar Shao Kahn Shang Tsung ve Quan Chi tarafından öldürülüyor. Güya öldürülüyor çünkü aslında bu klonmuş. Bilemiyorum artık. Bu klonsa Reptile kime hizmet ediyordu? Bunu da bir neyse. Artık hizmet edecek birisini bulamayan Reptile boş boş Outworld'de gezerken yine Nitara ile karşılaşıyor. Yani bu ikisi var ya, bu ikisi. Yani o gayet uyumlu olurdu. Nitara ile karşılaşan Reptile Nitara'ya hizmet etmeye başlıyor. Evet. Yine hizmet edecek birisini buldu. Aslında Nitara, Shang Tsung ve Quan Chi'nin Shao Kahn'ı öldüreceğini biliyordu. O yüzden Reptile'ın bilerek dikkatini dağıttı. Nitara portal küresine ulaşmak için Reptile'ı kullanıyordu. Sadece Reptile değil, Cyrax'ı da kullanıyordu. Bu ikisini portal küresi için kullanıyor. Portal küresi de diyarları, yani ölü diyarları tekrar hayata getirebiliyor. Ve mesela işgal altındaki bir diyarı işgalden kurtarabiliyor. Nasıl Reptile'ın kendi yurdu varsa, Zaterra varsa Nitara'nın da kendi yurdu var. Nitara da kendi yurdunu kurtarmak için portal kürelerine sahip olmak istiyor. Ve Cyrax'ın yardımıyla başarıyor da. Reptile kendisini kullanıldığını öğrenince Nitara'yı durdurmaya çalışıyor ama başarısız oluyor.
Nitara amacına ulaşıyor ve Realm'ini kurtarıyor. Shao Kahn'ın ölmesini istemesinin sebebi de Shao Kahn Realm'leri yönettiği için, Outworld olarak diğer Realm'leri işgal ettiği için ayıramazdı. Yani kendi Realm'ini kurtaramazdı. O yüzden Shao Kahn'ın ölmesini bekledi ve şimdi de amacına tamamen ulaştı Portal Küresiyle beraber. Nitara ve Cyrax'ı durdurmak için Lav Tapınağı'na gelen Reptile ikisinden de bir iz bulamıyor. Ortada hiç kimse yok. Tek olan şey bir yumurta. Tamamen kuluçka yatmış olan Ejderha Kral Onaga'nın yumurtası. Onaga'yı da bilmiyorsanız Mortal Kombat'in tüm hikayesini anlattığım videoda var. Onaga için ayrı video da yaparım. Ama hani şimdilik oraya bakabilirsiniz. Onaga en güçlü Mortal Kombat karakterlerinden birisi. Yani bayağı güçlü bir karakter. Yumurta çatlıyor, içinden bir ışın Reptile'e çarpıyor ve Reptile'ın bedeni yeniden doğmuş Onaga'nın bir aracı haline geliyor. Yani Onaga Reptile'ın bedeninde yeniden doğuyor. Outworld'un asıl imparatoru olan Onaga yeniden geldikten sonra ortalıkta terör estiriyor ama en sonunda kaybediyor ve Reptile Onaga'dan ayrılıyor. Reptile Shao Kahn tarafından kullanıldı, Nitara tarafından kullanıldı, Onaga tarafından kullanıldı. Adama bir rahatlık vermediler. Ya kendi hatası. Mortal Kombat Armageddon'da zibilyon tane karakterin savaştığı Armageddon Savaşı'nda kötülerin tarafına katılıp savaşıyor ve tabii ki de kazanamıyor. Fakat eğer Armageddon'da Tower oynarsanız hani eğer Reptile kazansaydı güçle ne yapardı? Hani onu görebiliyorsunuz ne olacağını. Ben okumak istiyorum yine de, komiğime gitti biraz. Şimdi bir karakterin Armageddon Savaşı'nı kazanabilmesi için piramidin tepesine çıkıp Blaze'i öldürmesi gerekiyor. Şimdi okuyorum, hani bu şey değil. Hikayede yok bu. Hani siz oynarsanız ya bunu görebiliyorsunuz sadece. Hani ya olsaydı gibi alternatif bir senaryo. Blaze'in ölümünden kaynaklanan şok dalgası etraftaki krateri sallarken Reptile'ın üstüne durduğu piramit parçalanmaya başlıyor. Bir yarık çıkıyor <laughs> ve yarıkta da bir dişi Zaterran var. Bir dişi Zaterran, kendi ırkına ait. Reptile dişi Zaterran'ı gördükten sonra yavaşça insan benzeri formuna dönmeye başlıyor. Ve <laughs> şöyle diyor. Şu yazıyor bak sonunda, karakter sonunda. Zaterra'nın ihtişamı bir kez daha geri dönecek. Yani o kadar savaş kazanıyor Reptile. Kazandıktan sonra da hani kendi amacı ırkını kurtarmaktı. Zaterra'yı kurtarmaktı ya. Eğer Armageddon Savaşı'nı kazansaydı karısına dişi bir Zaterran gelecekti. Ve zaten <laughs> o dişiyle beraber Zaterra'yı tekrar canlandıracaklardı. Ama gerçekten oldu. Reptile savaşı kaybetti. Armageddon Savaşı'nda öldü. Ve artık orijinal zaman çizelgesini bitirdik. Mortal Kombat 1 ile Mortal Kombat Armageddon'ı bitirdik. O arayı komple anlattım. Şimdi alternatif zamana geçiyoruz. Bu da Mortal Kombat 9 ile 11'i kapsıyor. Ve Mortal Kombat X'i.
Şöyle oluyor. Mortal Kombat 9'un başında gördüğümüz gibi Armageddon Savaşı'nın sonunda bir reset oluyor ve ta ilk oyuna dönüyoruz. Ama bazı olaylar farklı işliyor. Reptile için ama neredeyse her şey aynı. Yine Shang Tsung'a hizmet ediyor, Shao Kahn'a hizmet ediyor. Kötülerin tarafına ve Jobber yani girdiği her dövüşü kaybediyor. Bir önemi yok 9'da. Zamanda geriye gidildi. Tamam, ilk oyuna dönüldü. Ama çok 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 geriye gitmediği için yine Reptile aynı durumda. Yine ırkı yok. Yani yine medeniyeti yok adamın. Şimdi Mortal Kombat X'e geliyoruz. Shao Kahn kaybetti. Yani orijinal zamandaki gibi. Ama bazı şeyler değişti. Mesela Outworld'u artık Kotal Kahn diye başka bir imparator yönetiyor. Ve Shao Kahn'ın güya kızı olan Mileena Kotal Kahn'dan tahtı geri almak istiyor. Reptile da bir taraf seçmek zorunda olduğu için, birine hizmet etmek zorunda olduğu için Kotal Kahn'ın tarafında duruyor ve Mileena'ya karşı savaşıyor. Mortal Kombat X'te de adamın yaptığı tek şey bu. Yani başka hiçbir şey yok. Gereksiz bir karakter düşünürsek. 11'de zaten kendisini görmüyoruz. 11'in sonunda da Liu Kang zamana reset atıyor. Zamanı yeniden başlatıyor. Yani bir reset daha görüyoruz şu an. İlk reset Armageddon'ın sonunda, yani 9'un başında oldu. Şimdi bir reset daha. Ama bu sefer kökten değişiyor her şey. Reptile artık tamamen insan görünüşünde. Tabii kendi formunu değiştirebiliyor. Orası ayrı ama genel olarak görünüşü insan şeklinde. Adam yeni zamanda, Liu Kang yeniden başladığı zamanda bu görünüşten buna döndü. Şimdi Mortal Kombat 1'de, yani yeni oyunda zaman değiştiği için, bazı şeyler farklı olduğu için olaylar da farklı. Artık bunun ırkı yaşıyor. Yani kendi ırkı var, medeniyeti var. Ama kendisi insan gibi gözüktüğü için, bu şekilde gözüktüğü için o topluluktan dışlanıyor. Yani adam hem insan formuna giriyor hem de kendi formuna girebiliyor. Böyle yapabildiği için de kendi medeniyeti tarafından dışlanıyor. Orijinal zamanda nasıldı? Orijinal zamanda Zaterra yok olmuştu. Zaterralılar yoktu ve Reptile da kendi ırkına ait başkalarını arıyordu. Ama ortada çok büyük bir fark var. Zaterra ırkı insanlara benzeyen bir ırk. Hani Zaterralılar insan gibi. O yüzden Reptile ilk oyunlarda insana benziyor. Ama yüzünü açınca yani içinde Reptile farklı bir yaratık olduğunu görebiliyoruz. Ve eğer Zaterralı birisi diğer Zaterralılardan ayrı kalırsa kertenkeleye, sürüngene dönmeye başlıyor. O yüzden Reptile'ın sonradan kuyruğu çıkıyor diğer oyunlarda. Yani ne kadar kendi ırkından uzaklaşırsa o kadar bozuluyorlar, sürüngene benziyorlar. Ama yeni zamanda ise Zaterralılar zaten sürüngen gibi ve Reptile da insana benzediği için kovuluyor. Yani tam tersi olay var burada.
Reptile kovulduktan sonra yeni bir hayat buluyor. Evleniyor, hatta çocuğu oluyor. Daha sonra yolu Shang Tsung ile kesişiyor. Bizim klasik kötü adamımız. Shang Tsung Reptile'ın üzerinde deneyler yapmak istiyor. Nasıl form değiştirdiğini öğrenebilmek için. Ve muhtemelen Shang Tsung da kendi form değiştirme özelliğini, işte kılıktan kılığa girme özelliğini Reptile'dan aldı. Reptile'ın üzerinde deneyler yapmak isteyince Reptile bunu reddediyor. Reddettikten sonra da Shang Tsung Reptile'ın ailesini rehin alıyor. Ve öldürüyor. Ama öldürdüğünü Reptile bilmiyor. Ailesini rehin aldığını söylüyor Reptile'ın. Reptile de zorla ona çalışıyor. Sonradan Reptile ailesinin öldürüldüğünü öğreniyor. Ve Reptile iyilerin tarafına katılıp Shang Tsung'a karşı savaşmaya başlıyor. Reptile Mortal Kombat 1 boyunca iyilerin tarafında oluyor, iyilere yardım ediyor ve ilk defa bir Mortal Kombat oyununda Reptile olarak oynayabiliyoruz. İlk defa Reptile'ı iyi birisi olarak görüyoruz. Ve ekstra bir hikaye bilgisi, Ashra isimli iblis karakterimiz. Onun da videosunu yapmıştım, kanalımda var. İle Reptile, bu nasıl bir cümle? <laughs> Reptile ile Ashra çıkıyorlar. Yani bunlar sevgili olmuşlar. Bu da ekstra hikaye bilgisi. Evet, orijinal zamanı anlattım. İkinci zaman olan Mortal Kombat 9 ve 11'i anlattım. Ve ikisi. Ve yeni zamanı anlattım. Yani Reptile şu anda gayet iyi bir karakter bence. Ha, hikayede pek bir şey yapmadı ama yine de karakter eskisinden daha iyi. Eskiden kum torbasıydı adam. Şimdi onunla oynayabiliyoruz yani hikayede. Bu videoyu yapmam 3 saatimi aldı. 235 tane de ses kaydı almışım. Çünkü doğru anlatmaya çalışıyorum. Tekrar baştan baştan yanlış bir şey söylememeye çalışıyorum. Arada Türkçeyi katlediyorum ama sorun yok yani, sorun yok. Görüşmek üzere.